Merhaba arkadaşlar. Birbirini sevmeyen ülkeler videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümü izlemeyenler üstteki karta tıklayarak izleyebilir. Birbirini sevmeyen ilk ülkeler Suudi Arabistan ve İran'dır. Bu ülkeler Basra Körfezi ile ayrılmış ve onları fiilen komşu yapıyor. 1960'larda İran hızla modernleşirken Suudi Arabistan'da Vahhabilik yükselişteydi. İran Şahı'nın Suudi Arabistan'a yazdığı ve onları cinsiyet ayrımı yapmamaya ve daha modern olmaya çağıran mektubu Suudi Arabistan tarafından alaycı ve sert bir cevapla karşılandı. Tarihler 1979'u gösterdiğinde İran Şahı devrildi ve aşırıcı Şii lider Ayetullah Humeyni ülkenin kontrolünü ele geçirdiğinde ilişkilerinde önemli bir faktör haline geldi. Yeni İran rejimi Suudi Arabistan'ı ve onların Amerika Birleşik Devletleri ile olan samimi ilişkilerini açıkça kınadı. 1980 İran-Irak Savaşı'nda Suudi Arabistan'ın savaşta Irak'ı desteklemesiyle gerilim tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. İran'ın Suriye krizinde ABD'ye karşı Beşar Esad'ı desteklemesinden sonra işler daha da kötüye gitti. Bugüne gelindiğinde İran ve Suudi Arabistan Çin'in aracılığıyla diplomatik ilişkileri yeniden başlatma konusunda anlaştılar. Birbirinden hoşlanmayan diğer ülkeler Hindistan ve Pakistan'dır. 1947'de Hindular ve Müslümanlar arasındaki ilişkiler o kadar gerginleşti ki 14 milyondan fazla insan yerinden edilip göç ettirildi. Her iki taraf da binlerce kişiyi öldürdü ve gelecek nesillere kalıcı kanlı bir nefret mirası bıraktı. Bölünmeden sonra bile iki ülke arasındaki gerilim azalmadı. Keşmir çoğunluğu Müslüman bir prenslik devleti olmasına rağmen Hindistan'ın bir parçası olduğunda işler daha da kötüye gitti. Kısa süre sonra 1947'de Keşmir için bölünmenin hemen ardından savaş çıktı. Bugün bile Keşmir'deki gerilimler iki ülkeyi savaşın eşiğine getirdi. Bu gezegende yaşayan herkesin tüylerini diken diken edecek bir şey. Çünkü bu iki ülke de nükleer silahlara sahip. Bu uluslar arasında topyekün bir savaş çıkarsa tüm insanlık için bir tehdit olabilir. Bir başka birbirini sevmeyen ülke Amerika Birleşik Devletleri ve Kuzey Kore'dir. Kuzey Kore aldığı her nefeste sivillerine ABD'nin dokunduğu her şeyi yok eden emperyalist saldırgan bir ulus olduğunu hatırlatıyor. ABD'de herkes bu nefretin farkında ve Kuzey Kore'nin nükleer cephaneliğiyle önemli ABD şehirlerini bombalayacağı konusunda sürekli bir korku içinde yaşıyor. Nefretlerinin kaynağı 1950 Kore Savaşı'na dayanıyor. Kuzey Kore'nin komünist lideri Kim Il-sung, Kore'yi birleştirmek amacıyla silaha sarıldı ve Güney Kore'ye karşı topyekün bir saldırı başlattı. Saldırıdan önce haberdar olmayan Güney Kore hemen tepki veremedi ve Kuzey Kore ordusu kısa süre sonra Seul şehrini ele geçirdi.
Görünüşe göre Kuzey Kore'nin zaferi yakındı. Ancak ağır ABD desteği kısa sürede geldi ve savaşı Güney Kore lehine çevirdi. ABD'nin yardımıyla Kuzey Kore ordusu Güney Kore'den Pyongyang'a kadar sürüldü. Bunu gören Çin askeri yardım gönderdi ve Güney Kore ABD güçleri zorla geri çekildi. ABD'nin Kuzey Kore'ye 635 bin ton bomba atması Kuzey Kore'nin zihninde Amerika'ya karşı korkunç bir nefret mirası bıraktı. Türkiye ve Yunanistan'dan bahsetmesek olmaz. 19. yüzyılda modern Yunan devletinin kuruluşundan bir asır sonra Yunan birlikleri Anadolu'yu işgal ettiler. Yunan ordusu 1922'de Atatürk komutasındaki orduya yenildi. 1960'lar ve 1970'lerdeki Kıbrıs meselesinin ardından durum daha da kötüleşmeye devam edecekti. Her ne kadar ilişkilerimiz kötü olsa da 6 Şubat'ta meydana gelen şiddetli depremler sırasında Türkiye ile güçlü bir dayanışma göstererek yanıt veren ilk ülke Yunanistan oldu. Enkaz arama kurtarma ekibi ve insani yardım malzemeleri göndererek zor gününde Türkiye'nin yanında olduğunu gösterdi. Yardımları için komşu Yunanistan'a teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.